Ben sana bakmıyordum.
Ben senin bana baktığını hiç söylemedim ki Karan.
Demek istediğim bu değil. Aslında demek istediğim videoyu beraber izleyelim.
Ne videosu?
Otelde Sherlin'in odasının önünde çektiğimiz video.
Aa, evet. Evet, o videoyu izlemedik.
Evet.
Hadi telefonunu ver.
Tamam.
Hadi videoyu izleyelim. Umarım değerli bir şey kaydetmeyi başarmışızdır Karan. Neden hala çıkmadılar?
Sherlin. Bu. Ne?
Yüzü kapalı.
Evet, yüzü kapalı.
Karan lütfen videoyu geri sar.
İşte.
Maalesef adamın yüzü görünmüyor. Bu demek oluyor ki Karan, bütün çabamız hepsi boşa gitti.
Hey. Lütfen üzülme. Hı? Apş!
Aa, şimdi bunları boş ver. Hadi eve gidelim. Üzerini değiştirmen gerek. Değiştirmezsen hasta olabilirsin. Hadi.
Hey, dur bekle. Ben sana üzülme dedim. Tamam. Biz Sherlin'i suçüstü yakalayamadık. Ama Sherlin'in bir erkekle olduğuna eminiz, öyle değil mi?
Evet.
Bir dahakine Sherlin'i elimizden kaçırmayacağız. Çünkü bu konuda gerçekten çok iyisin.
Ay, hadi gidelim. Çabuk ol. Yoksa hastalanacaksın.
Raghuver gitti. O bizi sonsuza dek terk etti. Beni, çocuklarını, seni terk edip gitti anne. O artık yok anne. Bir daha asla geri gelmeyecek. Bir daha asla onu göremeyeceğim.
Neden o adam için ağlıyorsun? O bizi şimdi bırakmadı ki. Çok uzun zaman önce hayatlarımızdan uzaklaştı. Lütfen bu adam için üzülüp durma. O benim tek oğlumdu. Ona öğrettiğim değerleri yok saydı. O gerçekten çok kötü bir şey yaptı. Beni de incitti. Onun için ağlamamalısın Sarla. Bizim yanımızda olmadı. O isteseydi bizim yanımızda olurdu.
Haklısın anne. Ama buna rağmen Benim bir umudum vardı. Biliyor musun? Ben neden bu kolyeyi takıyorum? Annem evli kadınlar bu kolyeyi takmak zorunda derdi. Bu kolyeyi her zaman bir umutla taktım ben. Bir gün yaptığı hatanın farkına varıp bize geri dönmesini bıkmadan, usanmadan bekledim anne. Bekledim. Bir gün bana da sana da yaptığı yanlışı anlayacaktı, dönecekti, özür dileyecekti. İşte boynumdaki bu kolyeyi her zaman bu umutla taktım ama bugün o umut bile paramparça oldu. Bitti anne. Çünkü o asla geri dönmeyecek. O zaman bunu neden takayım?
Hayır Sarla, hayır.
Çıkaracağım. Ama
Bunu yapmayacaksın. Onu çıkarmayacaksın. Hiçbir zaman. Bu asla evlilik kolyen olmadı. Sen beni annen olarak görüyorsun, öyle değil mi kızım? Bu yüzden sözümü dinle ve onu asla çıkarma. Ağlama Sarla. Sen çok güçlü bir kadınsın. Yenilgiyi asla kabul edemezsin. Sana saygı duymayan bir adam için sakın ağlama. Sen onun karısı değilsin. Bu yüzden lütfen ağlama.
anne, ben çok yanıldım.
Evet.
Benim biricik kızlarım yıllardır onunla birlikte yaşadı.
Hayır.
Yıllar sonra onları gördüğüm için çok mutluyum. Ben hata yaptım. Kızlarıma bir kez olsun babalarının sağlığının nasıl olduğunu, ne halde yaşadığını sormadım anne, sormadım. Ben hiçbir zaman ona iyi bir eş olmadım.
Tamam, tamam. Öyle düşünme. Sen bir erkeğin sahip olabileceği en iyi eşsin. Ben buna şahidim. Evet. Kızlarım bunu sana söylemedi. Senden sakladılar. Çünkü bunun bir nedeni vardı. Onlar senin ağlamanı istemediler. Kızların seni seviyor. Üzgün olmanı istemiyorlar. Dediğimi yapacak mısın? Senin annenim değil mi? Kızların seni böyle görmesin canım. Evet, bu çok acı. Daha fazla üzülmesinler. Onlara söylemeyelim. Gerçeği bildiğimizi öğrenmesinler.
Peki anne, onlara söylemeyeceğiz. Kızlarım bunu bildiğimizi öğrenmeyecek anne.
Evet. Evet.
Artık babaları yok. <laughs> Anne.
Benim yanımda istediğin kadar ağlayabilirsin. Ama bugünden sonra bir daha ağlamana izin vermeyeceğim. Tamam. Hadi ağla.
Karan, her şey için sağ ol.
Tıpkı Rişap gibi konuştun. Sen de onun gibi resmi konuşuyorsun.
Yani bunun nesi kötü? Buna görgü derler. Ben Rişap'ın ne kadar görgülü olduğunu biliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Dur bekle.
Ne oldu?
Ne?
Hadi, ne oldu? Ben de görgülüyüm. Rişap kadar iyiyimdir. Hadi gel. Aa, üzgünüm.
Görgülü halin bu mu? İşte senin görgün.
Ama
Ben daha arabadan çıkmadan kapıyı hemen kapattın. Elbisem kapıya sıkıştı.
üzgünüm, sana yardım edeyim.
Ay bırak kalsın. Ben yaparım.
Yardım edeceğim.
Hayır, ben yaparım.
Tamam.
Ay. Ama kapılar kilitli. Lütfen açar mısın? Bunu çıkaramıyorum. Lütfen bana yardım et.
Bana mı dedin?
Evet, yardımını istiyorum.
Lütfen. Tatlım, lütfen yardım et. Ha evet diyecek misin? Söyle.
Tamam peki. Tatlım lütfen bana yardım et.
Neden bu kadar resmi olduğunu bir türlü anlamadım. Sana yardım edeceğim. Hadi kenara çekil.
Dikkat et, yırtılır.
Hayır, yırtılmaz.
Olamaz.
Affedersin. Bunu istemedim. Benim hatamdı.
Sorun değil. Hadi bunu çıkar.
Onu bağışlamayacağım.
Nasıl yani? Bu kadar basit miydi?
Üzgünüm.
Ay, her neyse. Dinle. Sherlin'i suçüstü yakalamak için tüm çabalarımız boşa gitti. Ama yeni bir şey bulmamız gerekiyor. Zaman kaybedemeyiz. Şimdi gitmen gerek. Çok geç oldu.
İyi geceler.
İyi geceler.
Acı kabak.
Evet.
<laughs> Demek bu ismini seviyorsun. O yüzden bana cevap verdin.
Biraz önce söylediğimi duymadın mı? İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.